Come check this.
Herkese selamlar, merhabalar arkadaşlar. Yeni bir video ile sizlerleyim. Bugünkü videomuzda konumuz Algol sabit yıldız üzerinde gerçekleşecek olan Mars-Uranüs kavuşumu. Arkadaşlar biz dünya astrolojisiyle ilgilenen astrologlar olarak döngüleri çok yakından takip ediyoruz. Saros döngüleri, Satürn-Jüpiter döngüleri, Venüs-Mars döngüleri, Mars-Güneş döngüleri, Uranüs-Jüpiter, Uranüs-Satürn döngüleri gibi gibi biz büyük gezegenlerin kendi aralarında gerçekleştiği döngüleri tarihsel bazda analiz ederiz, takip ederiz ve bu döngüler üzerinden önümüzdeki süreçlere dair tahminler yaparız. Ve bu döngüler içerisinde bizler için çok önemli olan döngülerden bir tanesi de Mars-Uranüs döngüsü. Arkadaşlar Mars-Uranüs döngüsü ayaklanmalarla, isyanlarla, radikal eylemlerle, saldırılarla, terör faaliyetleriyle, patlayıcı olaylarla, insanların canının yandığı, insanların huzurunu bozan, güvenliği kıran durumlarla, grevlerle, eylemlerle, yani fazlasıyla radikal ve tehdit unsuru olan süreçlerle alakalı gündemleri anlatır. Ve bu iki gezegen ortalama iki yılda bir kavuşarak her iki yılda bir bu konularda yeni bir döngüyü başlatır. Şimdi önümüzdeki hemen iki gün sonra on beş Temmuz tarihinde de Mars ve Uranüs yeni bir döngü başlatacak. Fakat bu döngünün kendi içerisinde şöyle özel bir yönü var ki bu döngü Algol sabit yıldız üzerinde olacak. Arkadaşlar Algol sabit yıldızı dünya astrolojisinde vahşi olayları gösteriyor bize. İnsanların kanının döküldüğü, insanların canının yandığı, zalimce olayları, vahşi olayları, bazen ırkçılıkla alakalı gelişmeleri, bazen darbeleri, bazen efendime söyleyeyim insanların hem finansal anlamda hem manevi anlamda çok zarar gördüğü acımasız olayları Algol sabit yıldızı anlatıyor. Şimdi bu iki durum birleştirdiğimiz zaman zaten Mars-Uranüs döngüsü dediğim gibi vahşi olayları, saldırgan olayları, saldırıları, terör faaliyetlerini, savaşları, eylemleri gösterirken Algol'de zalimce yaşanan ve insanların kayıplar yaşadığı sert gelişmeleri anlatıyor ve işte bu ikisinin birleşimi de bu önümüzde hemen iki gün sonra on beş Temmuz tarihinde gerçekleşecek ve iki yıllık periyotta yeni bir döngüyü bizlere açacak. O yüzden aslında gerçekten önümüzdeki iki yılda dünya için zor bir süreç başlıyor. Özellikle de burası Boğa burcuna gerçekleşecek olan bir kavuşum olduğu için dünyada huzurun bozulacağı, ekonomik güvenin kaybolacağı, enflasyonun daha da artacağı ve dünyanın neredeyse birçok yerinde insanların gıdaya ulaşmakta zorlanacağı, insanların güvenliğini sağlamakta zorlanacağı ve insanların huzurlu olduğu alanlarda huzurunun kaçıp yeni yerlere gitmek zorunda kalacağı bir döngünün başlangıcındayız. Ve burada şunu da öncelikle söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu döngü jeodezik olarak baktığımızda da astrokartografi tekniğine baktığımızda da aslında Türkiye'yi çok fazla ilgilendirmiyor. Yani daha çok dünyanın genelinde özellikle Avrupa'yı, Asya'yı ve Amerika'yı çok fazla ilgilendirecek. Orta Asya bölgesini, Orta Avrupa bölgesini ve de bilhassa Amerika'nın Doğu bölgesini ilgilendiren bir döngü var. Elimizde ayrıca Pasifik Okyanusu'na komşu olan, Pasifik Okyanusu'nda kıyısı olan ülkeleri de ilgilendiren bir döngümüz var. Türkiye'yi ise döngüsel bazda coğrafi tekniklerle baktığımızda çok fazla ilgilendiren bir durumun olmadığını da sizlerin biraz içini rahatlatmak için belirtmek isterim bu analize başlarken.
Şimdi arkadaşlar tabii bizim astroloji analizlerimizi anlatırken yapmamız gereken bir durum da şu. Öncelikle geri görü, daha sonra öngörü. Yani bizim bir olayla alakalı tahminlerde bulunabilmemiz için ilk etapta mutlaka geri görü yapmamız lazım. Yani geriye yönelik mutlaka o dönemde benzer gökyüzü durumlarında neler olmuş, bunlara bakmamız gerekiyor. Tabii bunları arkadaşlar ben sizler için derledim. Mesela bir Mart bin dokuz yüz kırk iki, altı Mayıs bin sekiz yüz elli yedi, altı Temmuz bin yedi yüz yetmiş iki, yirmi sekiz Nisan bin altı yüz beş tarihleri geçtiğimiz yüzyıllarda Algol sabit yıldız üzerinde Mars-Uranüs kavuşumunun gerçekleştiği zamanlar. Peki o zamanlarda arkadaşlar ne olmuş ne bitmiş, biraz bunlara beraber bakalım. Mesela bin dokuz yüz kırk iki senesinin ilkbahar zamanları. Yine bu döngünün benzeri varken İkinci Dünya Savaşı'nın en yoğun zamanları yaşanıyor. Bombardımanlar, hava saldırıları ve ırkçı faaliyetler, faşisan acımasız faaliyetler fazlasıyla öne çıkıyor. Daha sonrasında ise bin sekiz yüz elli yedi senesine gittiğimiz zaman Fransa'da çok büyük bir deprem meydana geliyor. A B D'de kölelik ve ırkçılık karşıtı, e, faaliyetler, eylemler gerçekleşiyor. Ayrıca İtalya'da bağımsızlık örgütü kuruluyor. Daha sonrasında da geriye geldiğimiz zaman arkadaşlar bin yedi yüz yetmiş iki senesi. O dönemde Polonya bölünmeye ve topraklarını kaybetmeye başlıyor. Polonya'nın bu bölünme sürecinde ise Avrupa'nın toprak kargaşası Nirvana'ya çıkıyor. Ardından Rusya'da üçüncü Çar Peter olarak adlandıran bir lider darbe ile indiriliyor. Yine aynı dönemde İsveç'te de bir darbe yaşanıyor. Ee, tabii bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. bin sekiz yüz elli yedi senesinde ayrıca Hindistan'da Sepoy ayaklanması olarak geçen ve Hindistan tarihinde önemli bir yer tutan, binlerce insanın zarar gördüğü bir Sepoy ayaklanması da meydana gelmiş. Yine biraz daha geriye gittiğimiz zaman arkadaşlar bin altı yüz beş senesi. O dönemin ilkbahar aylarında İngiltere tarihinde barut komplosu olarak gerçekleşen önemli bir darbe girişimi planlanıyor. Ayrıca yine o süreç içerisinde Rusya'da bir liderin ölümü ve onun yerine bir sahtekarın gelmesi gibi enteresan bir olay yaşanıyor. Yani genel manasıyla baktığımız zaman aslında darbeler, ayaklanmalar, kanın gövdeye götürdüğü olaylar, bombardımanlar, saldırılar, isyanlar, ırkçı faaliyetler veya ayaklanma gibi önemli sert olaylar bu üçlünün döngülerinde dünya tarihinde son beş yüz yıllık periyotta öne çıkmış. O yüzden önümüzdeki arkadaşlar iki yıllık dönemde de biz bunları bekleyebiliriz. Bilhassa Uranüs gezegeni kolektif bir gezegen ve çok yavaş ilerlediği için iki bin yirmi beşin yaz aylarına kadar Algol sabit yıldızı üzerinde etkisini gösterecek. O yüzden aslında bu Temmuz'la beraber başlayacak dünya gündemindeki bazı majör gelişmeler tam olarak bir yıl boyunca gündemde kendisini koruyacak. Ama bunlar içerisinde en önemli kısım şurası ki Mars gezegeni Aralık ayında retroya başlamadan önce Antisya olarak Aralık ayı içerisinde şu anki Mars-Uranüs kavuşumunun derecesini tetikliyor olacak. O yüzden özellikle Aralık ayı savaşlar, isyanlar, ayaklanmalar, gerginlikler, efendime söyleyeyim saldırılar, eylemler gibi konularda bu bir yıllık süreçte en çok gözümüze çarpacak olan ay olacak. Burada dediğim gibi bakın astrokartografi tekniğine de baktığımız zaman Efendime söyleyeyim, jeodezi tekniğe baktığımız zaman da Rusya'yı, Orta Asya'yı, Orta Avrupa ülkelerini ve de Amerika'nın Doğu bölgesi ile Pasifik Okyanusu'na kıyısı olan yerleri alakadar eden bir gelişme var. Türkiye bazında ele aldığımız zaman ise Türkiye'nin arkadaşlar bu olay on birinci evinde yaşanacak ve Jüpiter'ine karşıdan bakacak. O yüzden bilhassa biz de mecliste yaşanacak olan karışıklıklar ve de yabancı ülkelerle yaptığımız paktlar, anlaşmalar, bunların bazılarının iptali ve yerine yenisinin gelmesi, ayrıca NATO gibi yer aldığımız bazı birliklerde yaşanacak olan kriz gibi gündemlerle biz bunları yaşayacağız. Ama içiniz rahat olsun, bu olaylar esasen dünyanın coğrafi olarak belirttiğim bölgelerinde kendini daha güçlü bir şekilde gösterecek. Şimdilik bu kadar diyelim arkadaşlar. Bu döngülerle alakalı bir sorunuz veya merakınız varsa yorumlarda bana iletebilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum.